Evet arkadaşlar, bugün e, Ormanda doksan dokuz gece oyununun gecenin e, part şeyindeyiz. Şey bir şeyinde işte. Neyse hemen ben şunu şöyle, bu arada arkadaşlar videoyu çok hızlı başladık. Mesela acilen kasılmamız lazım bizim. Bu arada çember gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun çemberimiz. Bu arada az önce İlker çevrim içiydi. Arkadaşlar niye bakır topladın diye soracak olursanız, bakır gibi eşyalar bize yardım ediyor. Neyse arkadaşlar. Ben şöyle gireyim lan. O ne? Anda burada o ne lan? Lan çarpılmış ki yerde. Buraya bakıyor. Bakıyorum.
Al anneciğim.
Tamam tamam. Şimdi arkasına bilmiyorum. Karıştırma.
Umarım buraya bakmaz, umarım buraya bakmaz. Bu arada aynı gün geldi. Çünkü ben video çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Hani video çekince oyun oynuyorum ya. Oyun oynamayı çok sevdiğim için video çekmeyi evet, çok sevdiğim anlamına geliyor. Neyse. Konumuzun bununla alakası falan filan yok arkadaşlar. Kesinlikle şaka yapıyorum. Gerçek hayat videoları çekerken bundan daha çok zevk alıyor muydum? Hayır. Ama kesinlikle şu an çok fena zevk alıyorum. Sizlerle başka bir deneyim yaşamaktan. Arkadaşlar, Creeper'ın işini bitirdik. Aha da kutup ayısı.
Ay.
Alacağım.
Doğum sürecimin aktif evresinin yirmi dakika falan sürdüğünü söylediğimden beri herkesten aynı soru
Avlanmak, avlanmak. Seni yine avlanmak.
geliyor. Nasıl bu kadar hızlı ve kolay bir doğum yaptın?
Kolay.
Ben de kendimce etkili olabileceğini düşündüğüm şeyleri anlatayım dedim. Öncelikle hamileliğimin otuz dördüncü haftasına kadar çalıştım. Ara sıra sahaya insem de genel
<laughs>
Olarak masa başında çalıştığım bir işim vardı. Teknik olarak masa başında oturuyor olsam da her sabah yedide uyanıp pilatesime gelmek ve orada aktif olarak çalışmak bence gerçekten etkiliydi.
Evet galiba e, ayva yedik. Neyse bari uğraşan bakır toplayayım.
Bunun dışında çok düzenli olmasa da yapabildiğim kadar yürüyüş ve hamile pilatesi yaptım. Hamile pilatesi için herhangi bir yere gitmedim.
Böyle bakırdan elmas eşyalar falan alabiliyoruz böyle.
YouTube'dan hamile pilatesi açıp haftama uygun şekilde evde kendim yaptım.
Elmas balta falan alabiliyoruz.
Bir de hamilelikte riskli olabilecek hareketler dışında günlük hayatımdan herhangi bir aktiviteyi çıkarmadım.
Veya arbalet alabiliyoruz.
Yine gezmeye, arkadaşlarımla dışarı çıkmaya, normal bir şekilde yaşamaya devam ettim. Ama bunlar dışında bence en önemli şey her şeyi kabullenmemdi.
Uhan da buldum.
Yani o gün o hastaneye gittiğimde bana çocuğun öldüğünü dediğinde hemen sezaryen
Ama elmas balta çok pahalı olduğu için benim param yetmiyor. Normalde en ucuzu tahta balta ama tahta balta çok ezik olduğu için ben direkt craftlayayım. Hadi elmas baltayı basayım.
Pastayız bir bamyadan sonra. Şimdi doğum günleri senin için ne demek peki?
Doğum günleri benim için sadece mutluluk demek, paylaşmak demek.
Aferin sana. Bir çocuk hesap makinesi
Oh! Yam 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 yam.
Aşağıdaki fotoğrafa
Ne? Saçmalama ya.
Yiyeyim bakalım şunu. Yam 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 yam. Bayağı güzel. Tadı. Tadı bayağı güzelmiş. Eee çok hızlı kırılıyor hadi.
Neler buldum neler. Ben çok fazla nohut çipsi denedim. Açıkçası bir tık sıkıldım. Sağlıklı da beslenmeye çalıştığım için dedim ki ne deneyebilirim?
Bu arada bu da yeni base.
Şimdi bakalım.
Şuraya dediğim gibi ufak bir tarla yaptım. Ay senin gibi zombinin.
Sarımsaklı ve soğanlı.
Manhunt mı oynuyoruz zombiyle? Zombiyle Manhunt.
Bu çörek otlu, bu da sade. Çok kısacık.
Arkadaşlar.
İçeriklerine değineyim. Glutensiz, vegan, yüksek lif. Hepsi mi öyle?
Ağlama hadi oyna. Abicim bu otuz yedi bakayım önce seni ne yapabilirim acaba? Ya ben otuz bir zannetmiştim.
Son parça da bu. Tamam.
Aferin size be. Aferin size. Bakayım. Kinoa unu, pirinç unu, kara buğday unu, çörek otu, tuz. Bu ne? Saçmalama. Vallahi çok iyi bu. Musti'nin kinoa cipslerini deniyorum. Bakın ben neler buldum neler. Ben çok fazla nohut cips denedim. Açıkçası bir tık sıkıldım. Sağlıklı beslenmeye çalıştığım için dedim ki ne quinoa cips deneyeyim. Şimdi bakalım. Bu sarımsaklı ve soğanlı. Bayılırım sarımsak. Bu çörek otlu. Bu da tarçın.
Arkadaşlar bir tane demirim kaldı. Buna da şu iskeleti yenersem kalkan yapacağım.
İçeriklerine değineyim. Vegan, yüksek lif.
Bu son anneciğim, hadi bakalım.
Aferin size. Bakayım. Kinoa unu, pirinç unu, kara buğday unu, çörek otu, tuz.
Let's go. Ok sayısı artmış. Aa, asla. Yürü git buradan domuz. Domuz.
Üzerime tamam. Şimdi ne diyeceğimi size yapacağım. Hepinizi görürsünüz.
Roblox, Roblox, Ro Onunla patladık. Benim adım Ferit. Anam Ferit. Benim adım Ferit. Anam. Eşittir kek. Kek. Let's go. Bayağı bir geliştik. Arkadaşlar bu, bunun part birinin başında ne kadar eziktik. E, ama biz gelişi. Biz arkadaşlar artık şu geyikten korkmuyoruz arkadaşlar. Geyik galiba. Lan geyik heykel.
Uzun zamandır denemek istiyordum ama her gittiğimde genelde kış oluyordu.
En iyisi ben kapatsam iyi olacak.
Ve denk geldi ama
Şaka.
Kuzum
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu geyiğin gizemini çözeceğiz.
yarın deneyebiliyoruz ama o kadar <laughs> kokuttu ki evi.
Arkadaşlar bu geyiğin buralarında böyle düğmeler var.
E, Metinler şimdi yiyeceğiz durian. Yani bazı insanlar ya çok güzel diyor, bazı insanlar da berbat leş gibi diyorlar.
Alayım şu düğmeyi.
Zamanında Bali'ye gittik. Bali'de bunu denemedik ya, ona kızıyorum. Hani direkt dalından böyle taze taze gidip ekmekleri denemedik. Of, kusum.
Dünyanın sonu geldi. Dünyanın sonu geldi.
Kedime bu çubuğu aldıktan sonra
Dünyanın sonu geldi. Dünyanın sonu geldi. Son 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 son. Dünyanın sonu geldi. No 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 no.
Yine markette ilgimi çeken ürünleri Ay çekirdekli çubuk ayçiçek yağı ve şeker içerdiği için tercih etmem ama onun yerine pancarlı bir sulu ekmeği tercih ederim.
Dünyanın sonu geldi. No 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 no.
Donmuş köy ekmeği ekstra içerdiği için almam ama yerine yüzde otuz beş siyah çoğunluğu tam buğday olan bu ekmeği tercih ederim.
Casatino, asatino, di di di. La di ni ni no no open open.
yüzde yetmiş mısır ezmesini tercih etmem, çünkü içinde süt tozu var. Bunun yerine yüzde yüz fıstık ezmesi alırım ve üzerine istersem bal koyarım.
Cappuccino assassino.
Humus ve humus dolgulu falafelleri de tercih etmem maalesef çünkü ayçiçek yağı içeriyor.
Arkadaşlar bunu böyle taşla atmışım.
Eğer bir dondurma alacaksam da meyveli dondurma yerine keçi sütlü bu dondurmayı tercih ederim.
Gerçekçi bir görüntü kazanabilirsiniz.
Şeker, tam yağ ve koruyucu içerdiği için bu granolayı tercih etmem. Cam şişedeki bu zencefil ve zerdeçallı içecekler tercih edilebilir. Glutensiz bir şeyler pişiriyorsanız çiğ tahıllı helva alınır.
Eğer bir taş tuğlayı alır.
Ekmek karışımını denemedim ama içeriği temiz, alınabilir ve denenebilir. Kuru meyveler mutlaka kontrol edilmeli. Arana, şeker ve ayçiçek yağı olabiliyor.
Alır mısın?
Hurma toplamak ama içeriği temiz, alınır.
Bakar mısınız?
Lezzeti de güzel. Çikolatalı pirinç patlağı ayçiçek lesitin ve maltitol var. Her zaman Kesinlikle kakao mutlaka benimle içilmez.
Sanki burada saplanmış bir taş
Ben denedim. İçeriği güzel, alınabilir. Tarçın ve susam oldukları için almam. Tarçın mutlaka sayılmamalı.
taş parçası varmış gibi gözükecek.
Filizlendirilmiş çiğ karabiber, maş fasulyesi ve siyah pirinç harika ürünler, tercih edilebilir.
Ne güzel boyadım ya.
Karışık sebzeli makarnalar hiç etmiyorum ama çocuklar için deneyeceğim. Donmuş içeceklerin sınırı donmuş böğürtlen, donmuş çilek ya da Mersin tatlısı sınırlı.
Ben de Minecraft'ta build yapamamışım. Ve bunun videosunu çektim.
Ama bazı karışımlarda şeker ve glikoz şurubu vardır.
Eğer
Buna dikkat etmek lazım. Etiket okumadan almayın. Donmuş sebzeleri de pratiklik açısından tercih edebiliriz. Donmuş patateslere dikkat, genellikle içerisinde palm yağı oluyor. İncelediğim diğer ürünler part ikide olacak. Görüşmek üzere.
eğer, eğer bulabildiğiniz bir taşı taş düğmeye
Ben gittim, iz altında kaldım. Nasıl diye sorarken köşesine bakışım oldu hayatımın.
bir suyun dibine koyarsanız bir
Şah ağladım, şah güldü. Neredeyse uçtu aldı.
ice var. Yeni
Hiç kolay olmamalıydı.
her şey olsun ama o olmasın. Üzgünüm arkadaşlar, komut kullanıyorum ama kardan nefret ediyorum. Gerçekten kardan nefret ediyorum. Ama gerçek hayatta değil.
Bu akşam kayınvalidemlerin yemeğine Defne de babaannesindeyken hep beraber yiyelim dedim.
Minecraft'ta. Çünkü Minecraft'ta bir boka yaramıyor, evet. Bir bokunuza yaramıyor Minecraft'ta.
İlk olarak yemek bitirmekle başlıyorum. Sonra topu siteye atıyorum. Tam temizlik sevdalısıyım.
Oha ama iksir.
Şekil şukul hareketlerimizden sonra tozları alıyor. Kapı detayları önemli. Unutmayalım, unutturmayalım. O zaman biz bir kahveye gidelim.
Oh. Neyse şöyle güzelim ya.
Mutfağa girip köfte için malzemeleri katıp yoğurmaya geçiyorum. Nazarı çekme hızım. Eldivenle yıldızımız pek uyuşmadı. Köftelere şekil verip patlıcan, patates ve domates sosuyla beraber fırına verdim.
Bom bom bene zini bır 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 papim.
O kadar titiz çalışmışım ki.
Tum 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 tum.
Şaka şaka, siz görmeyin diye de yarısını yıkadım. Geliyoruz sütlaçlara. Defnem istemişti, geldiğince sevindim. Kaseye her koyuşumda karıştırıyorum ki pirinçler eşit dağılsın diye. Fırının en üst ayarında ve en üst bölümünde pişirdim.
O arkadaşlar baksanıza söndü.
Tepsiye soğuk su koyup kapattım. Çocuk nar gibi kızardılar. Yemeklerimizi yedik, çay faslımıza geçtik.
Söndü.
Ağzımızda tatlansın.
Söndü.
Bir
Evet arkadaşlar. Bu biraz kısa bir bölüm olacak gibi gözüküyor. Bakır mı atmamız gerekiyor böyle ateşin yeniden yanması için? Bakır mı atmamız gerekiyor? Kaç bakırsa atarım ya, ne olur ateş sönmesin. Ben üşüyorum abicim orada. Ne kadar sıcak gibi gözüküyor. Ya olsa da üşüyorum lan ben burada. Dünyanın sonu geldi. Sol sola sol sola. Dünyanın sonu geldi. No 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 no. Arkadaşlar hmm, o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi ben bayağı bir gelişip geleceğim. Yani eğer sakın beni yine demir set olarak beklemeyin, elmas set olacağım. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bye. Bye. Bye.